Ben Brett, Kuzey Carolina'da Food Lion isimli marketin sahibiyim. Geçenlerde burada bir kadının hırsızlık yaptığını tespit ettik. Çalışanlarımızdan birisi hemen polisi arayıp durumu ihbar etti. Markette her zamanki gibi yoğun bir hafta sonuydu. Bayrama birkaç hafta kalmıştı. Alışveriş arabaları dopdolu bir sürü insanın sıraya girmesine alışmıştık. Tüm bu kalabalığın arasında bir kadın hırsızlık yapmıştı. Marketteki tüm güvenlik sistemlerine rağmen bu kadın elini kolunu sallaya sallaya poşete attığı ürünlerle beraber marketten ayrılmayı başarmıştı. Olaydan birkaç dakika sonra çalışanlarımızdan birisi güvenlik kameralarına göz atarken bu olayı fark etti ve hemen polisi aradı. Ama devamında hiç beklenmedik şeyler oldu ve hepimiz çok şaşırdık. Çalınan gıdalar toplam 36 dolar ediyordu. Çok geçmeden Katie Bresnau ve Candice Spraggins adındaki iki memur hırsızlık olayıyla ilgilendi. Çok geçmeden hırsızın evi bulundu. Polis memurları binaya girdiğinde herkes ya yavaşladı ya da tamamen durdu. Polisler yukarı kata çıkmadan önce gördükleri herkese sorular sordu. Hırsızlık yapan kadın 3 üvey evlat annesiydi ve apartmanın ufak bir dairesinde yaşıyordu. Apartmandakilerden birisi polislere neden orada olduklarını sorunca memur Katie bu soruyu cevapladı. Ardından Katie ve Candice hızla merdivenlerden yukarı çıktı ve annenin oturduğu daireye gittiler. Anne tutuklanmak üzereydi. Kapının 2 saat çalınmasının ardından anne yavaşça kapıyı açtı ve evin içler acısı halini polislere gösterdi. Evin tavanı akıyordu ve pencerelerde soğuk havayı olduğu gibi içeri alan delikler vardı. Çatlamış duvarlardaki badana çoktan solmuştu. Ev ev değil bir harabeydi sanki. Birkaç saniye Katie ve Candice karşılaştıkları manzara karşısında dona kaldı ve böyle bir yerde bir ailenin nasıl yaşayabildiğini anlamaya çalıştılar. Ardından memur Candice şu cümleleri söyledi. Ne yazık ki bizimle gelmeniz gerekiyor. Food Lion marketindeki güvenlik kameraları sizi bazı eşyalar çalarken kaydetmiş. Perişan bir surat ifadesiyle bu cümleleri dinleyen kadın ardından "Hayır, lütfen, hayır, çocuklarım" demeye ve ağlamaya başladı. Kadın her an bayılacak gibi duruyordu ve konuşacak enerjisi de pek yok gibiydi. Kadın ardından kapıyı tamamen açtı ve polislere içeri girmesini işaret etti. Candice ve Kate evin içine girince daha da şaşırdılar. Tavanda örümcek ağları vardı ve yerde 4-5 yaşlarında bir çocuk soğuk havada üstü açık yatıyordu. Diğer iki çocuksa sessizce bir köşede oturuyordu. Bu çocukların kıyafetleri oldukça eskimişti ve çocukların gözlerinde yorgunluk ya da açlık ifadesi vardı. Kadın biraz kendine geldikten sonra şunları söyledi. Bir kaza geçirdikten sonra her şeyimi kaybettim.
Ardından da büyük bir beyin hasarı geçirdikten sonra işini ve evini nasıl kaybettiğini anlattı. Ameliyattan sonra da hemen iş hayatına geri dönememiş. Çevresinden yardım istemiş ama ne yazık ki kimse kadına da çocuklarına da hiç destek olmamış. Bu sırada evi gezen memur Kate buzdolabını açtı ve dolapta açık patates cipsi dışında hiçbir şey olmadığını görünce şok oldu. Ardından kadın gözyaşları içinde şunları söyledi. İşte marketten çaldığım her şey. Bunu yalnızca çocuklarım 3 gündür hiçbir şey yemediği için yaptım. Bunları markete geri götürebilirsiniz. Ama lütfen beni tutuklamayın. Çocuklarım bensiz yaşayamaz. Bu sahne karşısında iki polis memuru da gözyaşlarına hakim olamadı. Kadının zorunluluktan ötürü çaldığı belliydi ve bu kadın parmaklıklar ardına girmeyi hak etmiyordu. Ama yine de Katie ve Candice'in bu kadını şerife götürmeleri gerekiyordu. Devamında olanlarsa gerçekten muhteşemdi. Birkaç saat içinde kadın özgürlüğüne kavuşmuştu. Ama kadın evine varmadan önce Katie ve Candice bir kamyon dolusu gıdayı kadının evine gönderdi ve bu ailenin yaşayacak daha iyi bir yer kiralamasını sağladılar. Çevremizde zor durumda olanlara destek olmak bizim sorumluluğumuzdur. Bazen insanlar içinde bulundukları çaresizlik ve sefalet yüzünden suç işlemek dışında bir çıkar yol bulamaz.